Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung Galaxy S4 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Cihazımıza format atmadan önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın. Cihazımızı ilk önce kapatıyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşu, home tuşu, bu iki tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara basmaya devam ediyoruz. Böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Format menüsü. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format işlemi başlamış bulunuyor. Samsung Galaxy S4 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.